Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Arkadaşlar, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Kur'an ayı Ramazan hepimizin bilincini, ufkunu açsın, renklendirsin, bereketlendirsin. Ezilenlerin, yoksulların, hürriyeti gasp edilenlerin yanında durma bilincimizi, kararlılığımızı kavileştirsin, keskinleştirsin. İnşallah kısa kısa her Ramazan akşamı sizlerle bir arada olmaya çalışacağız. Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimizi bir Ramazan faaliyeti olarak her güne bir aksilik olmazsa yaymaya çalışacağız. 15'er dakikalık videolarla. Şimdilik böyle 7'ye çeyrek kala gösterime girecek YouTube'dan. İnşallah Ramazan ayını hesapladığımız gibi, planladığımız gibi Kur'an'la bereketlendiririz. Kur'an ayını, direniş ayını yaşamımızın bir bütününe örnek alacak bir modelle kendi şahsımızda, yakın çevremizde, Ümmet-i Muhammed'le birlikte, bütün ezilenlerle, yoksullarla, özgürlüğü gasp edilenlerle birlikte ihya etmeye çalışırız. Rabbimizden bize bunu nasip etmesini diliyoruz. Evet, biz İsra Suresinde kalmıştık. İsra Suresinin 22. ayetinde, İsra Suresi biliyorsunuz 17. sure. Ey insanlar diyor arkadaşlar, Allah'la beraber bir başka tanrı edinme ki kendini kınanmış ve bir başına bırakılmış olarak bulmayasınız. Allah'la beraber başka bir tanrı edinmeyeceğiz. Israrla vurguluyoruz Kur'an sohbetlerimizde kıymetli dostlar. Nedir yani Allah'la beraber edinilebilme ihtimali olan tanrı diye soruyoruz. Ya genellikle böyle zihnimize, aklımıza, muhayyilemize hemen çocukluğumuzda Kur'an kurslarında veya aile sohbetlerinde veya ne bileyim ilk okula gittiğimiz dönemlerde şurada burada öğretilen böyle bir takım işte Mekke müşriklerinin yaptığı putlar aklımıza geliyor. O iyice böyle kazındığı için muhayyilemize başkasını birçok insan için düşünmek pek mümkün olamıyor maalesef. Peki ne olacak? Yani bunu bir sosyal hayatta, siyasal hayatta, toplumsal hayatta herhangi bir otorite olarak, bir güç olarak düşünmek lazım. Bu illa bir insan olmak zorunda değil. İlla siyasal bir düzen olmak zorunda değil. Mesela Cenab-ı Allah heva ve hevesini tanrı edinen, ilah edineni gördün mü diyor. Bir güce tapınmak farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Yani bizim heva ve hevesimizden tutalım, Teknolojik bir gücü hayranlıkla böyle abartarak ona korkunç bir saygı, bir ihtiram göstererek benimsemek. Onun bulunmuş olduğu alanda bütün başka unsurları, otoriteleri iptal edebilecek mutlak bir kabiliyete, güce, kudrete sahip olacağını düşünmek. İşte bankalardır, finans çevreleridir, NATO gibi ittifaklardır. İşte yaşadığınız ülkelerdeki bir takım derin devlet anlatılarıdır, kurgularıdır veya gerçekleri bilemiyoruz. Dolayısıyla bu herhangi bir Allah'tan başka otoriteyi böyle bir makama, konuma getirdiğimiz zaman Allah katında bu dünyada olmasa bile oldu ya bir şekilde imtihan bu dünyada böyle seni tevbe ile günah arasında böyle götürdü ama kurtuldum sanmayasın diyor Cenab-ı Allah. Ahiret günü mutlak manada benim huzuruma getirileceksiniz. İşte o zaman bir kınanmış olacaksınız ve bir başınıza bırakılacaksınız. Yani işte Birleşmiş Milletler toplantılarında, NATO zirvelerinde, G7'lerde, G20'lerde o popülersiniz, herkes etrafınızda dönüyor filan filan. Hayır, yani onların hiçbiri sizi kurtaramayacak diyor arkadaşlar. Bu müthiş bir hadise. Müthiş bir vurgu. Çünkü Rabbin başkasına değil yalnızca ona kulluk etmenizi ve anaya babaya iyi davranmanızı buyurmuştur. Çok ilginç, çok enteresan. Yani Cenab-ı Allah kendi otoritesine bağlılık vurgularıyla birlikte hemen ailenin, toplumsal münasebetlerin alanına çok hızlı geçişler yapıyor arkadaşlar. Çünkü insan bir bütün olarak hayatta var. Ve bizim otorite olarak Allah'ı ya da Allah'tan başkasını belirleyip belirlememe durumlarımızı, ihtiyarımızı, seçeneklerimiz içinde bulunduğumuz toplumsallık, içinde yer aldığımız aileler etkiliyor. Bakın hemen peşinden aslında böyle doğrudan anne babanın mevcut konumunu tabii ki ona ihtiramdan, saygıdan bahsediyor da durduk yere ne bileyim abartılı bir şekilde yükseltecek bir gayeyle bunu yapmıyor. Hemen ayetin devamını dinlememiz lazım. Aslında Türkçe anlatıda bunu böyle kurması gerekiyor, yani tersinden. Ama maalesef Türkçe meallerdeki en büyük problemlerden biri bu. Yani Türkçe olarak düşünüp olayların akışını, gidişini ona göre kurgulayamamak, aktaramamak. Ama biz onu zihnimizde toparlayabiliriz. Tamam. Anne babamıza iyi davranalım diyor da nereden buraya geçtik demek istiyor Kur'an-ı Kerim. Şimdi açıklayacağı vurguyla. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında kocarsa onlara sakın öf deme.
Hiçbir şekilde. Yani burada harika bir vurgu var. Bak diyor yani şimdi senin aile ilişkilerin var. Aile ilişkilerin de bir takım İslami siyasi ilişkilerini etkiliyor. Şimdi orayı bir temelden alalım diyor. Yani meseleyi bir ortaya koyalım diyor Kur'an-ı Kerim. Tamam, yani onlar senin yanında kocadılar, ihtiyarladılar, sana muhtaç duruma düştüler. Sakın onları incitme, üf bile deme. Yani onlara incitici sözler söyleme diyor. Öf demeyesin, onları azarlamayasın. Onlara saygılı, yüceltici sözler söyleyesin. Ne kadar güzel değil mi? Hele de günümüz dünyasını düşünelim. Ailelerin tümüyle parçalandığı neredeyse. Arkadaşlar tümüyle parçalanmış durumda. Önce dediler ki işte çekirdek aile falan oldu. Şimdi o da yok. Yani mesela insanlar yalnız yaşıyor. Genç kızlar, genç erkekler. Evli insanlar hızla boşanıyor. Çekirdek aile diye de bir şey kalmadı. İnsanlar onu da özlüyorlar artık yani. Öyle bir şey de söz konusu değil. İşte diyor ki onlar senin yanında kocadıklarında, ki senin yanında kocasınlar aslında. Senin yanında bulunuyorlardı zaten ve kocadılar, yaşlandılar, güçten düştüler. Dolayısıyla onlara iyi davranacaksın diyor. Yani onlar senin anne baban, seni özenle büyüttüler, sana emek verdiler ve artık acınası bir hale düşmüş olabilirler. Onlara iyi davranın diyor. Sonra diyor ki onlara alçak gönüllüce ve acıyıp esirgeyerek kol kanat geresin. Yani merhametli olmak durumundayız. Sadece anne babamıza değil. Dünyadaki bütün mazlumlara, insanlara, yani zalimler hariç. <clears throat> Onlara da şöyle bir merhamet besleyebiliriz. Yazık yani, kendindeki o ilahi özü reddetmiş, üzerini örtmüş, gözlerine kendi kendine perde indirmiş, kulaklarını bir takım ağırlıklarla duymaz hale getirmiş, kalplerini karartmış. O yüzden üzülüyorsun. O yüzden o bir Firavun mesela veya Firavun'un takipçisi, git diyor ona güzel sözler söyle. Aslında orada bir merhamet söz konusu arkadaşlar. Yani öfkeyle bir intikam olmadan önce onlara güzel söz söyleyerek, efendim firavunlara, zalimlere, onlara hakikati götürmek, onların hidayet yolunu efendim bulmasını sağlamak bağlamında buradaki merhametten bahsetmeliyiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, onları azarlamayasın, onlara saygılı, yüceltici sözler söyleyesin. Gönüllerini almalısın. Yani o insan senin yanında yaşarken acaba ben çocuğuma, işte oğluma, kızıma, damadıma, gelinime neyse artık ya yük oluyor muyum? Böyle çekinecek, mahcup, haşa bir dilenci psikolojisiyle ya bulunmamalı.
Ve ey Rabbim diyesin. Bakın ey Rabbim, yani bu yükümlülüğe bakar mısınız kıymetli arkadaşlar? Onların beni küçükken sevgi ve şefkatle besleyip büyüttükleri gibi sen de onlara merhamet eyle. Şimdi burada Cenab-ı Allah nereye hatırlattı? Az evvel söylemeye çalıştığımız sizin yetişme çağlarınızı, dönemlerinizi hatırlattı. Yani sen de çaresiz bir çocuktun yani. Karnın acıkıyordu, ağlıyordun yani. Süt istiyordun annenden. İşte başına bir iş geliyordu, 5-6 yaşındasın, 7-8 yaşındasın. Hemen babanın korumasını talep ediyorsun. İşte babanın eve rızık getirmesini talep ediyorsun. Üstünü başını giydirip kuşatmasını, seni okullara göndermesini. Elinden maddi manevi olarak her türlü elinden tutmasını istiyorsun. 40 yaşına da gelsen annenin şefkatine sığınmak istiyorsun. İnsan böyle bir varlık. Onları hatırlatıyor Cenab-ı Allah. Evet diyor, tekrar edeyim. Ey Rabbim, onların beni küçükken sevgi ve şefkatle besleyip büyüttükleri gibi sen de onlara merhamet eyle. Evet. Şimdi gördük mü arkadaşlar? Yani buradaki, yani Kur'an'la toplum, Kur'an'la insan, kişi, hayat, siyaset, aile, yüce idealler, otorite, işte küresel muktedirlerle olan münasebetler. Bakın hepsi harmanlanmış bir biçimde karşımıza çıktı. Dikkatinizi çekmek istiyorum. İçinizde olanı en iyi Rabbiniz bilmektedir. Eğer dürüst ve erdemli kimseler iseniz hatalarınızı bağışlayacaktır. Hem bilin ki günahtan dönüp Allah'a yönelenler için gerçek bağışlayıcı O'dur. Ya içinizde olanı Allah bilir. Yani bu sorgunun dışında arkadaşlar. Ve insan ilişkileri bizim içimizde olanla ilerlemiyor aslında yani bu açıdan. Ve ey insanoğlu, yakınlarına haklarını ver, düşküne de yolda kalmışa da. Ama sakın elindekini anlamsız, amaçsız bir biçimde saçıp savurma. Çünkü bil ki saçıp savuranlar şeytanın türdeşleridir. Şeytan da zaten Rabbine karşı gerçekten çok büyük bir nankörlük sergilemiştir. Dolayısıyla arkadaşlar yakınlarının hakkını vereceksiniz ey insanlar diyor, düşküne, yolda kalmışa. Ama sakın diyor hepten de amaçsız bir şekilde saçıp savurma. Yani sen o zaman büyük bir müsrif olarak şeytanın bir türdeşi olabilirsin. Yani buna dikkat etmelisin diyor.
Evet, orada anne baba ile münasebeti bağlayacağız başka bir yere. Belki bu videoda yetişmeyebilir. Yani din hususunda Allah'tan başkasına itaat etmen hususunda seni zorlarlarsa onlara uyma diyor. Mesela o konsept yani çok önemli. Onunla birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Ve eğer sen kendin de Rabbinin katından ihtiyaç duyduğun bir lütfu, bir rahmeti arama çabası içinde olduğun için ihtiyaç sahiplerine ilgisiz kalmak zorundaysan o zaman hiç değilse onlara yumuşak, yatıştırıcı bir söz söyle. Bakın arkadaşlar, Ramazan ayındayız. Ramazan ayında bu duygular tabii, bu hassasiyetler daha bir zirveye çıkıyor, yükseliyor. Halbuki bu yaşamımızın bütün alanlarını ilgilendiren bir şey. Sosyal adalet çabası. Ama Ramazan'da insanlar biraz daha manevi motivasyonları yüksek olduğu için bu alana yoğunlaşıyorlar. Sen de diyor ki efendim, eğer diyor oldu ya, yani yapamadın, ihtiyaç sahiplerine, zorda kalmışlara elini uzatamadın. O zaman diyor onlara yumuşak yatıştırıcı sözler söyle. Kaba kırıcı olma. Bazı insanlar kovar gibi, benimle mi kazandın? Git Allah'tan iste. Ya kardeşim, Allah'tan istiyor zaten. Allah senin aracılığını ona verecek. Ve seni de bu şekilde imtihana tabi tutacak. İlla bunu maddi olarak bir şey verme olarak düşünmeyelim. Mesela ülkemizde yoksulluk, dünyada yoksulluk, egemenlerin efendim yarattığı koşullarda açlık, perişanlık alabildiğine değil mi? Buna karşı bir mücadele verdiniz mi? Bu çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla Ramazan ikliminde bu yardımlaşmalar, dayanışmalar çokça, az evvel söylediğim gibi zirve yaptığım için bunları müzakere edeceksiniz eşinizle, dostunuzla. O yüzden diyor Cenab-ı Allah, çok duyarlı olun, kimseyi incitmeden bu sosyal sorumluluklarınızı yerine getirin diyor. İnşallah bir dahaki sohbetimizde buradan devam edeceğiz. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun. Allah'a emanet olun efendim.